Evet arkadaşlar. Sessiz! Kim benim yardımcım? Hocam hazırız, beş dakika. Hocam hazır, beş dakika var.
Hocam ben hazırım.
Hazırız, tamam.
Evet, atalım boyunu.
Erkan! Bir resim ver. Hocam resim geldi mi?
İyi mi?
Evet, hazır.
Özellikle bum bölgesine dikkat edelim.
Hazır. üç, iki, bir, oyun.
Biraz daha
Bum bum, yüksel biraz. Bum, girme resme. Hareket yok.
Hazırız.
Hazır.
Kamera.
Pardon hocam, bir saniye. Tamam. üç, iki, bir, kayıt.
Beni duyan var mı orada? Bu var mı abi orada?
Tamam tamam. Ses almıyoruz. Hallettik hocam, tamam.
O zaman arkadaşlar.
Kestik, tamam.
Hadi o zaman arkadaşlar.
Hayırlı uğurlu olsun.